Allahu Teala bizlere dinine yardım etmeyi emredip şöyle buyurmuştur. Ey iman etmiş olan kimseler! Siz Allah'ın dinine, peygamberine ve kitabına yardım ederseniz, o da düşmanlarınıza karşı size yardım edecek ve er meydanında da, İslam yolunda da ayaklarınızı sabit kılacaktır. Ey müminler! Bir fidan gün gelir, orman olur. Bir talebe gün gelir, alim olur. Bir sadaka gün gelir, ömrüne bereket olur. Bir dua ile gün gelir, insan abat olur. Her şey bir niyetle başlar. Verdiğin bir sadaka, gün gelir ahiret sermayen olur. Medresemizin maddi yükünü kaldıran kardeşlerimizden Rabbim maddi ve manevi sıkıntılarını izale eylesin. Bu yapmış olduğunuz hayırlar vesilesiyle Rabbim hem bu dünyada hem de öbür dünyada siz kardeşlerimizi aziz eylesin. Sizlerin vesilesiyle talebelerimiz hafızlık ve Arapça eğitimlerini sürdürüyorlar. Rabbim sizlerden razı olsun.